Oyuk oyuksa. Tevekkül, tevekkül Allah'adır. Zillete katlanılmaz. Ya hayat ya ölüm. Bunun ortası olmaz. Namus lekesi değil alnındaki bu leke. Asırlardır karşıma çıkamazken tek teke. Dağdan dağa inenler, dağdan dağa inenler yoluma kül döküyor. Benim ayak izlerim taşralı gözüküyor. Farkına yeni vardım, farkına yeni vardım. Ben suçluymuşum meğer. Ortağımda cellatlar. Kaçmak bu neye değer? Ne papyon, ne papyon kravatlı, ne Hitler pabuçlu. Halisane Türk'üm ben. Bunun için suçluyum. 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 Hainleri gözlerinden tanıdım ben. Bir intizar dinledim bu toprağın kalbinden. O ses der ki bana, o ses der ki bana, ey oğlum, yazıklar olsun sana. Mezarını kirleten şu mahluka baksana. Baktım, baktım, düşmüş hainler gafillerin peşine. Benim Bozkurt yurdumda çakalların işine. Tekbir! Peygamber aşkına tekbir! Başbuğ aşkına tekbir! Yeter.